Merhaba arkadaşlar, ben fizik öğretmeni Hüseyin Sidar İlbeyi. Bugün çembersel hareketten bahsedeceğiz arkadaşlar. Çembersel hareket ne? Günümüzde nerede kullanılıyor? Biraz bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Evet, başlıyoruz şimdi. Çembersel hareket diyelim. Şimdi arkadaşlar çembersel hareket ne? Günümüzde nerelerde çembersel hareketlerde kullanılıyoruz? Buna bakalım şimdi. Dönme dolapları hatırlıyorsunuz Luna Parklarda. Bu bir çembersel harekettir. Çamaşır makinesi, bilgisayarın C D okuyucusu arkadaşlar çembersel hareket yapar. Bunun dışında çembersel hareket yapan neler vardır arkadaşlar? Saat vardır. Ee, yelkovan ve akrep çembersel hareket yapar. Dünyanın güneş etrafında veyahut da ayın güneş etrafında hareketi. Çembersel hareket ne arkadaşlar? Gelin bir onun tanımıyla başlayalım. Ee, devam edelim sonra arkadaşlar. Bir hareketinin sabit bir eksen etrafında eşit zaman aralıklarla eşit yollar almasına ya da sabit bir nokta etrafında sabit büyüklükte bir hızla dönmesine düzgün çembersel hareket denir arkadaşlar. Ne diyormuşuz arkadaşlar? Bakın şurada tanımı altını ben bir daha çiziyorum. Bir hareketlinin sabit bir eksen, eksen, bir hareketlinin sabit bir eksen eşit zaman aralıklarla, eşit zaman aralıklarla eşit yollar almasına ya da basit bir nokta etrafında sabit büyüklükte bir hızla dönmesine düzgün çembersel hareket denir diyoruz arkadaşlar. Evet, düzgün çembersel hareketle ilgili arkadaşlar bazı kavramlar vardır. Bu kavramlar nelerdir arkadaşlar? Aslında bu kavramları biz dokuzuncu sınıfta gördük. dokuzuncu sınıfta gördük ama burada bir daha tekrar etmekte fayda var arkadaşlar. Şimdi burada bilmemiz gereken iki tane kavram var arkadaşlar. Bunlar nelerdir? Periyot ve frekanstır arkadaşlar. dokuzuncu sınıfta periyot ve frekansın tanımını yapmıştık. Bakın burada yine karşımıza periyot ve frekans geldi. Ee, periyot ve frekansın tanımını ve birimini bilmemizde fayda vardır arkadaşlar. Şimdi periyot nedir arkadaşlar? Periyot belli bir zaman aralıklarla, belli bir zaman aralıklarla e, kendini tekrarlayan hareketlere periyodik hareketler denir arkadaşlar. Bakın bir daha söylüyorum. Belli zaman aralıklarda kendini tekrarlayan hareketlere periyodik hareketler denir. Dönme, titreşim veya düzgün çembersel hareket yapan cisimler hareketleri de periyodik hareketlere örnek olarak verilebilir arkadaşlar. Ee, şimdi gelin periyodun tanımını yapalım arkadaşlar. Periyodun tanımı ne arkadaşlar? Bir cismin bir çember etrafında bir tam tur dönmesidir arkadaşlar. Birimi saniyedir. Bakalım arkadaşlar. Bakın ben altını çizerek bir daha söylüyorum. Düzgün çembersel hareket yapan bir cismin yörünge üzerinde bir tam tur, bakın bir tam tur dönebilmesi için geçen süreye ne diyormuşuz? Periyot diyormuşuz arkadaşlar. Canım arkadaşlarım, periyodu T harfiyle gösteriyoruz. Unutmuyoruz bunu arkadaşlar. Büyük T harfiyle gösteriyoruz arkadaşlar.
Skaler bir büyüklüktür. Arkadaşlar bakın fizikte skaler ve vektörel büyüklükler çok önemlidir. Bunu bilmemizde fayda var. Skaler bir büyüklüktür arkadaşlar. Birimi ise saniyedir arkadaşlar. Bakın bir daha söylüyorum. Periyodun tanımı bir tam turu dönebilmesi için geçen süreye periyot diyoruz arkadaşlar. Periyodu T harfiyle gösteriyoruz. Skaler bir büyüklük olduğunu biliyoruz arkadaşlarım. Ve aynı zamanda biriminin de saniye olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Şimdi frekans ne arkadaşlar? Frekans e, düzgün çembersel hareket yapan bir cismin birim zamandaki tur sayısıdır. Yani arkadaşlar birim zamanda attığı tur sayısına biz frekans diyoruz arkadaşlar. Frekansı küçük f harfiyle göstereceğiz arkadaşlar. Skaler bir büyüklük olduğunu bileceğiz. Birimi saniye üzeri eksi bir veya hertz olarak bilmemizde fayda var arkadaşlar. Ben altını çizerek bir daha tekrar ediyorum arkadaşlarım. Bir daha tekrar ediyorum anlaşılması daha kolay olsun diye. Düzgün çembersel hareket yapan bir cismin birim zamandaki yani bir saniyedeki tur sayısına tur sayısına frekans diyormuşuz arkadaşlar. Frekansı küçük f harfiyle gösteriyoruz. Skaler bir büyüklük olduğunu bilmemiz lazım arkadaşlar. Aynı zamanda birimin ne olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Saniye üzeri eksi bir veya hertz olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar neden saniye üzeri eksi bir onu bir anlatalım sizlere arkadaşlar. Bunu bilmemizde kesinlikle faydası var arkadaşlarım. Periyotla frekansın çarpımı, periyotla frekansın çarpımı her zaman birdir diyoruz arkadaşlar. Periyotla frekansın çarpımı her zaman birdir diyoruz. Şimdi arkadaşlar bunu biliyorum. Periyotla frekansın çarpımı bir olduğunu biliyorum. Şimdi ben her tarafı t'ye bölecek olursam arkadaşlar, bakın her tarafı t'ye bölecek olursam. Şimdi arkadaşlar şunu t'ye böldüm. Bakın şu t'ler birbirini götürdü. Şurada ne kaldı arkadaşlar? Frekans, frekans bir bölü t kaldı. Şimdi canım arkadaşlarım bakın bunu gerçekten bilmeniz önemli. Periyotla frekansın çarpımı, bakın şuraya bir de yazıyorum. Periyotla frekansın çarpımı her zaman ama her zaman birdir arkadaşlar. Bakın periyotla frekansın çarpımı her zaman neymiş arkadaşlar? birmiş. Bakın şurada da e, altını çizerek bir daha gösteriyorum. Periyotla frekansın çarpımı her zaman bir. Şimdi ben bunu biliyorum. Periyotla frekansın çarpımı bir ise eğer ben her tarafı periyoda bölecek olursam frekans ne çıktı arkadaşlar? bir bölü t çıktı. Arkadaşlar ben periyodun saniye olduğunu biliyorum. Periyodun saniye olduğunu biliyorum. O zaman frekans ne arkadaşlar? Frekans bir bölü saniye. Doğru mudur? bir bölü saniye. O zaman bir bölü saniye ise arkadaşlar ben bunu şu şekilde yazma şansım var mı? bir bölü saniye. Saniye üzeri eksi bir şeklinde yazmama, yazma şansım var mıdır arkadaşlar? Vardır. O zaman frekansın formülü neymiş arkadaşlar? Saniye üzeri eksi bir veya veya hertz diyormuşuz arkadaşlar. Tamam mıdır? Şimdi arkadaşlarım hemen bir örnekle devam edelim. Diyor ki bir aracın C D çaları sabit hızla bir dakikada yüz seksen devir yapmaktadır. Bu C D çaların frekans ve periyodunu hesaplayın diyor.
Şimdi arkadaşlar periyot ve frekansı hesaplarken ne, ben neyi biliyorum? Tanımları biliyorum. Şimdi tanımlara baktığımda bakın bir dakikada yüz seksen devir yapmaktadır diyor. Ben size frekansın tanımını ve de periyodun tanımını yaparken ne demiştim arkadaşlarım? Saniye cinsinden söylemiştim. Doğru mu? O zaman şuradaki bir dakikayı benim ne yapmam lazım? Saniyeye çevirmem lazım arkadaşlar. O zaman bir dakika, bakın şöyle yapalım. Şurada yazalım hemen. Şuraya diyelim. Pardon arkadaşlar. Şuraya diyelim. Şimdi ben bunu biliyorum. bir dakika, bir dakika neye eşitti arkadaşlar? altmış saniye eşitti. Doğru mu arkadaşlar? altmış saniye eşitti. Şimdi altmış saniye eşit olduğunu ben buradan biliyorum. Şimdi canım arkadaşlarım bakın. Hemen getirip şurada yazacak olursam. Bakın altmış saniyede altmış saniyede yüz seksen devir yapıyorsa, bakın altmış saniyede yüz seksen devir yapıyorsa eğer arkadaşlar, bir saniyede kaç devir yapacaktır arkadaşlarım? bir saniyede. Bakın şöyle yapalım. bir saniyede kaç devir yapar diye soralım arkadaşlar. Tamam mı? Burada oran orantı kullanacağım arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yaptığımda burada ben soru işareti gördüğüm yer ne olması lazım arkadaşlar? otuz olması lazım. Doğru mu? Bakın pardon üç olması lazım. O zaman arkadaşlar ben burada ne diyecekmişim? Burada diyecekmişim ki bu cismin frekansı, bu cismin frekansı üç saniye olduğunu bilecekmişim arkadaşlar. Sonra ben bunu da biliyorum. Periyotla frekansın çarpımı kaça eşitti arkadaşlar? Periyotla frekansın çarpımı her zaman için bire eşitti. Doğru mu arkadaşlar? Eğer periyotla frekansın çarpımı bir ise ben frekansı üç bulduysam arkadaşlar, yani T çarpı üç dersem, bakın T çarpı üç dersem ve bunu da sonucun bire eşitleyecek olursam arkadaşlar, bakın hemen şurada kalemin rengini değiştireyim. Ee, şöyle yapayım. Bakın her tarafı şimdi üçe böldüm. Her tarafı üçe böldüm arkadaşlar. Burada her tarafı yine üçe bölüyorum. Şunlar gitti. Bakın şunlar gitti. O zaman benim periyodum ne çıktı arkadaşlar periyodum? üç çıktı. Zaten arkadaşlar ben bunu bilmiyor muydum? Hani frekansla periyodun çarpımı bire eşit değil miydi? Eğer frekans üç ise, eğer frekans üç ise periyodun da bir bölü üç olması gerektiğini biliyorum. Neden biliyorum arkadaşlar? Çünkü ikisinin çarpımı bir olduğunu biliyordum arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. Arkadaşlar şu soruya bir bakar mıyız? Sıra sizde sorusuna bir bakalım arkadaşlar. Bakın bu soru ne diyor bize? R ve iki R yarıçaplı yörüngelerde sabit büyüklükte hızlarla dolanan M bir ve M iki kütle cisimler verilen konum ve yörüngelerde aynı anda geçtikten T süre sonra M bir kütleli cisim K noktasında, M iki kütleli cisim L noktasında geçmektedir.
M bir kütleli cisim dolanımı periyodu T bir, M iki kütleli cisim dolanım periyodu T iki olduğuna göre T bir bölü T iki oranı kaçtır diye bir soru sormuşlar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın, e, periyot ve frekansın tanımı neden çok önemli? İşte bu, bu tarz sorularda karşımıza sürekli çıkacak arkadaşlar. Şimdi periyot neydi arkadaşlar? Tam bir tur atmasıydı değil mi arkadaşlar? Şimdi buraya bakar mısınız? Şuraya bakar mısınız? Önce M bir cismine bakıyorum arkadaşlar. Yani ben şurada önce T biri bulmaya çalışıyorum. Ee, pardon. Önce T biri bulmaya çalışıyorum. Şunu bir sileyim arkadaşlar. Şunu bir sileyim hemen. Evet. Şimdi arkadaşlar önce T biri bulmaya çalışalım. Ee, gelin beraber bakalım. Şimdi T biri bulmaya çalışırken ne yapmam lazım arkadaşlar? Ne yapmam lazım? Ona bakalım. Bakın arkadaşlar şuraya geldim. T biri bulmak istiyorum şimdi arkadaşlarım. Hemen şunu soruyorum kendime. Arkadaşlar bakın bu cisim şuradan şuraya gelebilmek için T süre geçmiyor mu arkadaşlar? O zaman şunu söyleyebilir miyim arkadaşlar? doksan dereceyi doksan dereceyi T sürede eğer T sürede alıyorsa arkadaşlar üç yüz altmış dereceyi hani tam bir tur atabilmesi için geçen süre diyorduk ya arkadaşlar. üç yüz altmış dereceyi kaç T'de alır arkadaşlar? Hemen şuna bakacağız arkadaşlar. Bakın kaç kat artmış arkadaşlar? dört kat artmış. Doğru mu? O zaman zamanın dört kat artması gerekmiyor mu arkadaşlar? O zaman buranın ne olması lazım? dört T olması lazım. Şimdi arkadaşlar bakın hemen şuraya yazdım. T bir bölü T iki diyorum. Çünkü bana T bir bölü T iki sormamış mı arkadaşlar? T bir bölü T iki dedim arkadaşlarım. Şimdi ben T biri ne buldum? Bakın tam bir tur atması için geçen süre ne arkadaşlar? dört T'ymiş. O zaman T bir yerine ne yazmam lazımmış? dört T yazmam lazımmış arkadaşlar. Şimdi T ikiyi bulacağım arkadaşlarım. Bakın T ikiye bakacak olursanız bakın bu cisim şuradan şöyle dolanıp şuraya gelmesi T, saat, T zamanda olmuş. Doğru mu arkadaşlar? O zaman şöyle söyleyebilir miyim? Bakın şöyle söyleyebilir miyim arkadaşlar? T saniyede yüz seksen derece dönmemiş mi arkadaşlar? yüz seksen derece dönmemiş mi? üç yüz altmış dereceyi kaç T'de döner diyeceğim arkadaşlar. üç yüz altmış dereceyi kaç T'de döner diyeceğim. Şuraya bakın arkadaşlar. Burası kaç kat artmış? iki kat artmış. Bunu iki kat arttıralım arkadaşlar. iki kat arttıracak olursam bakın iki kat arttırıyorum. iki kat arttıracak olursam burası ne olur arkadaşlar? iki T olacaktır. Doğru mu? Hemen getirip bunu altına bunu altına yazalım arkadaşlar. Şunu yazalım bir saniye. Şuraya T bir diyelim. Şuraya T iki diyelim arkadaşlarım.
Şuraya hemen iki t dedim arkadaşlar. Gerekli sadeleştirmeleri yapalım şimdi. dört t iki t'ye böldüğümüzde cevap kaç çıkacaktır arkadaşlar? iki çıkacaktır. Arkadaşlar çok güzel, gerçekten periyodun tanımını bilmeden yapamayacağınız bir örnek. Çok güzel bir örnek arkadaşlar ve konunun tam mantığını veren bir örnek arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar çembersel harekette çizgisel hız ve açısal hız kavramlarından bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi çizgisel hız ne arkadaşlar? Açısal hız ne? Arkadaşlar önce çizgisel hızdan bahsedeceğim. Bir, çizgisel hızın vektörel bir büyüklük olduğunu unutmayacaksınız arkadaşlar. Biriminde metre bölü saniye olduğunu unutmayacağız arkadaşlar. Hemen <clears throat> hemen gelin başlayalım arkadaşlar. Bakın ne diyor? Çembersel hareket yapan bir cismin yörüngesi üzerinde